Melda. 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 Şşt, Melda.
Selda? Ne oldu? Ne var?
Abla bitti. Bütün papatyaları yoldum. Bütün fotoğrafları saydım. Bitti.
Ee?
Ee? Dilavermiş.
Ne kadar sevindim bir karar verebildiğine.
Ay abla inanır mısın ben de çok sevindim. Yoksa komşunun bahçesindeki papatyaları yolmaya başlayacaktım.
Ne yapacaksın şimdi?
Ay bilmiyorum ki. Ha, bütün o söylediklerimden sonra Dilaver beni hala seviyor mu sevmiyor mu bilmiyorum.
Sence?
Bence seviyor. Ya da sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor.
Eyvah! Gitti komşunun bahçesindeki papatyalar.
Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor.
Ya şöhret olmak ne kadar kötü bir şeymiş. Şimdi anlıyorum bütün gruplar ilk albümden sonra niye bir daha yapmıyorlar.
Kötü olan sadece şöhret mi? Yoksa haksız ve erken gelen şöhret olmasın?
Duman söyledi değil mi?
Anlat bakalım. Ne oldu?
Ya bizimkiler kendilerini yetenekli sanmaya başladıklarından beri bir havaya girdiler, bir şımardılar. Hayır yani arkadaşlığımız zedelenmeye başladı.
Hmm.
Ve ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Kötü hissetmenin sebebi bir başkasının hak ettiği şeyi haksızca elde etmen olmasın. Mesela Tuğçe'nin.
Sağ ol yani Melda hala. Kendimi hem suçlu hem de kötü hissettirmeyi başardın.
Şimdi bir karar ver bakalım. Arkadaşlık mı, şöhret mi?
Tabii ki arkadaşlık.
O zaman gel benimle. Otur bakayım.
Tamam.
Tatam!
Bu ne?
Titre ve kendine gel keki. Sizin için yaptım. Birer dilim yiyin, titreyip kendinize gelin ve eski halinize dönün diye.
Arkadaşlığı seçeceğimi biliyordun değil mi? Onun için yaptın. Hı?
Ayşegül'cüm, ben seni çok iyi tanıyorum. En sevdiğim yanında hatalarını düzeltmesini çok iyi bilmen.
Dilaver beni sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor.
Müdür Dilaver seni seviyor. Hem de bütün okulun önünde itiraf edecek kadar.
<laughs>
Ayrıca işte bu da davetiyen.
Ay. <laughs> Cuma günü. Bugün günlerden ne?
Aa, bugün günlerden çarşamba.
E ben bu kadar sürede makyajımı nasıl yetiştireceğim? Ayşegül bu kadar geç mi söylenir?
Akord et istersen gitarı ha?
Sen kendi işine baksana ya.
Biraz sessiz olur musunuz? Çalışamıyorum.
Ha.
Siz çalışmıyorsunuz canım. Ben çalışıyorum. Dikkatli olun biraz be.
Herkese merhaba. Ee, keyifler nasıl? Bakın size ne getirdim. Melda halam birinciliğimiz şerefine bize pasta yaptı. Bakın yemezseniz çok bozulur ha. Murat. Hı. Selim. Bu da senin. Bu da size. Ceren. Cenk, bu da senin. Elveda bir sürü güzel şey. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ya hadi bitirin şunları da başlayalım bir an önce.
Tamam tamam telaşlanma. Zaten bu son prova. Yarınki gösteriden sonra tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna.
Ya gevezeliği bırakın da bir an önce başlayalım. Benim işim gücüm var, uğraşamam sizle.
Hadi o zaman hadi. Bir, iki, üç.
Müdür bey, işte sesler buradan geliyor. Merak etme Hulki Hoca. Şimdi buluruz o dev fareyi. Kızlar burada böyle garip sesler çıkaran dev bir fare gördünüz mü?
Evet hocam, çünkü o fare bizdik.
Ne?
Ya biz geçen gün şans eseri çalmıştık zaten.
E aslında nasıl çalıyorsunuz?
Hemen gösterelim. Son, iki, üç, dört.
Allah! Müdür bey, müdür bey. İşte, işte bu ses, bu ses.
Doğru.
Ya ne oldu bize ya?
Hocam siz en iyisi Tuğçe'lere haber verin. Bizim yerimize onlar çıksınlar. Arkadaşlar bir sakıncası yoksa.
Yani yok, <laughs> yok artık.
Tabii canım.
Tabii canım, tabii tabii tabii.
Tabii.
Bence de.
Hayır hayır yapamazsınız. Kaytarmak yok. Oturun. İzin vermiyorum yavrum. Yarın bu sahneye siz çıkacaksınız.
Uf. Ama hocam.
İtiraz etme. Kararım kesin.
Selda halam konuşmamı dinlemeye zaten gelecekti.
Ne diyorsunuz hala orada? Yavrum izlenize. Bu sahnede Tuğçe ve yandaşları prova yapacaklar. Hulki Hoca hala duruyor musun? Git Tuğçe ve yandaşlarını çağır. Hemen.
Derhal müdür bey.
İn oradan.
Gördün mü?
Alo.
Sonunda anladım.
Sekreter hanım. Hemen matbaayı arayın. elli milyonluk yirmi tane davetiyeyi bassınlar. Hemen hemen. Neyse.
Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Ya benim canım hamburger çekti.
E gidip yiyelim o zaman. Oğlum demin ne komiktin ya. Gitarı falan ters tutuyordun.
Asıl sen kendine bak. Tuşları göremiyordun. Tak tak tak.
Ya ben de geleyim mi?
Gel.
<laughs> Ama size gelmeden önce hemen bir espri yapayım.
Aa.
İstanbul'da en çok et yenen ilçe hangisi?
Tamam.
Kaç?
<laughs> Ya beni de bekleyin.
Selim, bahçede bekliyoruz seni.
Tamam, görüşürüz. Bir şeyi beceremediğim için hayatımda ilk kez bu kadar sevindim. İnan Ayşegül.
Ben de.
Ne yapacaksın tatilde?
Ben?
Hı hı.
Ee, bilmem. Sen?
Bilmem. Çok özleyeceğim.
Ee, okulu?
Okulu.
Hı.
Cenk'i. Murat'ı.
Hı.
Sonra... Sonra...
Sonra?
Seni.
Açılın bakayım. Açın açılın. Ah! Sahneyi boşaltın. İlahi adalet yerini buldu. Hak yerini buldu. Dualarım kabul oldu. <laughs> Senin ne işin var hala burada? Niye hala ayak altındasın sen? Selim sen burada kalabilirsin tabii. Daima sana yerimiz var.
Yok Tuğçe. Ben gideyim Tuğçe. Sağ ol.
Ya lütfen kal Selim. Ya gösteride sana çok ihtiyacım var. Burada olup manevi destek ver bana. Lütfen.
Başka zaman Tuğçe'cim. Sağ ol gerçekten. Hadi gidelim.
Gidelim.
Eninde sonunda Selim'i elime geçireceğim. Tıpkı bu sahneyi aldığım gibi. Çabuk yerlerinize çabuk.
<laughs> Ya böyle eskisi gibi olmak ne güzel değil mi?
Evet ya.
Ya ama bir daha öyle kötü olmayalım, tamam mı?
Tamam.
Ya arkadaşlar, bence bu var ya kek yüzünden oldu. Evet ya, onun içinde bir şey vardı, biz o yüzden kötü çaldık.
<laughs> Vallahi uzun zamandır yaptığın en iyi espriydi Ceren.
Kesin.
Bir tane daha iyi espri yapayım mı?
Sakın.
<laughs> Ha bu arada arkadaşlar, Ayşegül konuşmasını bütün okulun önünde yapacakmış biliyorsunuz değil mi?
İnanmıyorum ya, amma büyüdü bu olay ha.
Öf ya hiç hatırlatma. Aklıma geldikçe deli oluyorum.
Şşt, ezik! <laughs>
Of! Yuh ya.
Ve de ben en ön sıradan izleyeceğim konuşmanı. Tıpkı Titanic filmini izlediğim gibi. Tek farkı sonu çok daha büyük felaketle bitecek.
Hele bir tek kelimeyi yanlış söyle. Hele bir kekele. Hele bir dilin sürçsün, bittin sen. Yanımda bir kasa domatesle bekliyor olacağım. Hı.
Boş ver Ayşegül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.